Kendini ezdirme, hayatında güçlü olmanın sırları. Herkese merhaba. Bugün sizlerle hayatın içinde sıkça karşılaştığımız, fakat çoğu zaman farkında bile olmadığımız önemli bir konudan bahsedeceğim. Kimseye kendini ezdirme ve hakkını savunmanın önemi. Hayatta hepimiz farklı zorluklarla karşılaşırız. Bazen okulda bir öğretmen, bazen iş yerinde bir yönetici, bazen de en yakın arkadaşlarımız bile hakkımızı görmezden gelebilir. Bu durumlar bizi küçümsenmiş, yok sayılmış ya da değersiz hissettirebilir. Ancak unutmayın, kimse size kendinizi kötü hissettirme hakkına sahip değil. Çünkü siz değerlisiniz ve bu dünyada hak ettiğiniz yeri almayı sonuna kadar hak ediyorsunuz. Şimdi size çok basit bir örnek vereyim. Diyelim ki markette sırada bekliyorsunuz ve birisi hiçbir şey olmamış gibi önünüze geçiyor. Belki o an içimizden şöyle düşünürüz: ne olacak ki, sadece birkaç dakika daha beklerim. Ancak burada dikkat edilmesi gereken nokta şu. Hakkınızı savunmadığınız her an, karşınızdaki insana bu davranışın normal olduğunu öğretirsiniz. İşte, böyle küçük olaylar hayatımızda büyük alışkanlıklara dönüşebilir. Peki, hakkımızı savunmak derken neyi kastediyoruz? Bu, bağırıp çağırmak ya da agresif bir tavır sergilemek demek değil. Aksine, sakin ama net bir şekilde bu durumdan rahatsızım ya da bu şekilde davranman doğru değil diyebilmek demek. Çünkü güçlü olmak, sesini yükseltmek değil, haklı olduğunda doğru bir şekilde sesini duyurabilmektir. Bir diğer somut örnek de iş hayatından olsun. Patronunuz sizden sürekli ek işler istiyor ama size fazladan bir ücret ya da takdir sunmuyor. Eğer sürekli sessiz kalırsanız, bu durumu bir zorunluluk gibi görmeye başlayabilir. Oysa bu noktada kibar bir dille, bu iş yükü şu anki sorumluluklarımı aşmaya başladı, bu konuda destek alabilir miyim, diyebilirsiniz. Bu, hem hakkınızı savunmak, hem de karşınızdaki kişiye sınırlarınızı göstermek demektir. Kendini savunmak, sadece bireysel bir hak arayışı değildir. Aynı zamanda topluma karşı da bir sorumluluktur. Çünkü bugün siz bir haksızlığa sessiz kalırsanız, yarın bir başkası da aynı duruma maruz kalabilir. Bir düşünün, toplumda herkes hakkını savunsa, adalet duygusu nasıl güçlenir, değil mi? Unutmayın, kendinizi ezdirmemek demek, herkese karşı sürekli bir savunma pozisyonunda olmak anlamına gelmez. Bazen sadece hayır diyebilmek bile yeterlidir. Kimi insanlar size sürekli yapmalısın, etmelisin diyerek sınırlarınızı aşmaya çalışabilir. İşte o an kendinize şunu hatırlatın: benim sınırlarım var ve bu sınırları korumak benim en doğal hakkım.
Sevgili dostlar, hakkını savunmak bir seçim değil, bir gerekliliktir. Siz bunu yaptıkça özgüveniniz artar, kendinize olan saygınız güçlenir ve en önemlisi çevrenize de örnek olursunuz. Şimdi size küçük bir çağrı yapmak istiyorum. Hayatta hakkınızı aramaktan asla vazgeçmeyin. Çünkü bu sizin hem kendinize hem de çevrenize olan saygınızın bir göstergesidir. Son olarak şunu söyleyerek bitirmek istiyorum. Siz kendinize inanırsanız başkaları da size inanır. Siz kendinize değer verirseniz başkaları da size değer verir. Hakkınızı savunun çünkü buna değersiniz.
Zenginlik ve güzelliğin ötesinde gerçek servetin sırrı nedir? Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle hepimizi düşündüren hayatın temel bir gerçeğini konuşacağız. Zenginlik, güzellik ve erdem arasındaki farkları ve bunların hayatımızdaki yerini. Hazırsanız başlayalım. Zenginlik ve güzellikle birlikte bulunan ihtişam geçicidir ve kolay zedelenebilir. Erdemse muhteşem ve ölümsüz bir servettir. Bu söz bize çok şey anlatıyor. Günümüzde insanlar çoğu zaman dış görünüşe, maddi zenginliklere ve şatafatlı bir hayata fazlasıyla önem veriyor. Peki ya bunların kalıcılığı? Zenginlik tıpkı bir sabun köpüğü gibi. Bir gün parlayan ışıklar, ertesi gün sönüp gider. Güzel bir araba, lüks bir ev ya da pahalı kıyafetler elbette insana keyif verebilir. Ancak bunlar yaşamımızdaki en önemli değerler midir? Bir düşünelim. Bir kaza geçirdiğinizi ve tüm maddi varlığınızı kaybettiğinizi hayal edin. İnsanlar sizinle sırf zengin olduğunuz için mi arkadaşlık yapıyordu, yoksa sizi siz olduğunuz için mi seviyorlardı? İşte o anda gerçek servetin ne olduğunu anlayabilirsiniz. Güzellik deseniz bir çiçek kadar narindir. Gençlik yıllarında herkes fiziksel olarak kendini en güzel hissettiği dönemlerde olabilir. Ancak zamanla bu güzellik de solup gider. Bugün güzelliğiyle hayranlık uyandıran bir insan, yıllar sonra bambaşka bir görüntüye bürünebilir. Ama erdem, işte o ölümsüzdür. Erdemli bir insan olmak, paradan ya da güzellikten çok daha değerlidir. Dürüstlük, yardımseverlik, hoşgörü, alçak gönüllülük gibi erdemler insanın gerçek karakterini ortaya koyar. Bu özellikler ne parayla satın alınır ne de zamanla kaybolur. Bir hikaye ile bunu açıklamak istiyorum. Bir köyde çok zengin bir adam yaşarmış. Herkes onun servetine hayranlıkla bakar, imrenirmiş. Ama aynı zamanda bu adamın kibirli ve soğuk biri olduğunu da bilirlerdi. Bir gün köyde büyük bir yangın çıkar. Adamın tüm mal varlığı kül olur.
Bu olaydan sonra ona yardım eden kimse olmaz. Çünkü insanlar onun zor zamanında yardım eli uzatmayacağını düşündükleri için ona sırt çevirirler. Aynı köyde maddi durumu pek iyi olmayan ama herkesin sevdiği bir yaşlı kadın varmış. İnsanlara daima yardım eder, destek olurmuş. Yangın sırasında birçok kişi onun evine koşmuş, onu kurtarmak için ellerinden geleni yapmış. İşte bu fark, erdemin zenginlikten daha değerli olduğunu gösterir. Bugün kendi hayatımıza bakalım. Gerçekten değer verdiğimiz şeyler ne? İnsanlara yardım etmek, güzel bir söz söylemek, dürüst olmak. Bunlar ne kadar maddi zenginliğimiz olursa olsun bizi değerli kılan özelliklerdir. Sonuç olarak şunu söylemek istiyorum. Zenginlik ve güzellik bir rüzgar gibi geçip gidebilir. Ama erdem sonsuza kadar bizimle kalır. Toplumda iyi bir insan olmanın, erdemli davranışlar sergilemenin, sevgi ve saygı dolu bir hayat yaşamanın önemi büyüktür. Gelin hepimiz kendi içimizdeki erdemleri keşfedelim ve bunları çevremizle paylaşalım. Unutmayın, asıl servet kalbinizde ve davranışlarınızdadır. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.